Mortgage sisteminden önce konut kredisiyle ev almış kişiler mortgage yasası çıktıktan itibaren 3 ay içerisinde başvurmaları sonucunda ben mortgage sistemine girmek istemiyorum diye bir dilekçe bankaya verdikleri zaman eski konut kredisi üzerinden devam edeceklerdir. Ama 3 ay içerisinde herhangi bir başvuru verilmediği takdirde tüm konut kredisi kullanan kişiler mortgage yasasına gireceklerdir. Bunun için müşterilerin kredi kullandıkları bankayla görüşme yaparak mortgage mı ve konut kredisi arasındaki farkları, ne kadar süreleri kalmış, geçmek mi daha iyi, kalmak mı daha iyi, bu tip konuları bankalarıyla görüşerek karar vermeleri ve bu 3 aylık süreyi geçmemelerini tavsiye ederiz.